Öncelikle şunu söylemeliyim ki benim futbolla pek alakam yok normalde. Ama dün hem Fenerbahçeli hem de Galatasaraylı oldum diyebilirim. İnsanların böyle bir konuda birleşmesi gerçekten çok keyifli. Ben açıkçası maça çıkılmama kararı alınacağını pek sanmıyordum ama verilen bu karar karşısında gerçekten gururlanmamak elde değil. Şimdi olayı size şöyle yorumlayarak anlatayım. Dün bir Süper Kupa maçı olacaktı fakat maç önceden TFF tarafından Araplara satılmıştı. Ben de dahil bayağı bir insan bu kararın çok saçma olduğunu dile getirmiştik. Fakat öyle veya böyle para için böyle bir karar alınmıştı daha öncesinde. Dün takımlarımız Riyad'a gitti fakat Arap yetkililer maçın başlamasından saatler önce maçta Atatürk posterine, yurtta sulh, cihanda sulh pankartına, Atatürk tişörtüne ve İstiklal Marşı'na izin vermedi. Arap yetkililerin bu açıklamasından sonra iki takımımız da maça çıkmayacağını açıkladı ve gerçekten de maça çıkmadılar. Yani 100. yılımızdayken bu maçın Araplara satılması en başından büyük bir hataydı zaten. Çünkü bugüne kadar Araplardan zaten bize bir hayır gelmedi. Yani bize karşı böyle rezil bir hareketi ilk defada sergilemiyorlar. Adamların Atatürk pankartına izin vermeyeceği belliydi. Zaten biz de bu yüzden Araplara satılmasın dedik. Adamların kendi ülkesi yani sonuçta. Orada kendi kuralları geçiyor. Bizim ülkemizde hiç stadyum yokmuş gibi 100. yılda bu maçı şu heriflerin eline vermek yapılabilecek en büyük hakaretti resmen. Hadi illa ülke futbolunun reklamı olsun vesaire diyorsan git Avrupa'da oyna yani. Onlar en azından eliyle pilav yiyen adamlar gibi yurtta sulh, cihanda sulh lafından rahatsız olmazdı. Tabi maalesef bizim böyle bir TFF başkanımız varken Arapların eğlencesi haline gelmememizin pek imkanı yok. Hatta TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi öyle rezil bir adam ki takımlarımız maça çıkmama kararı alırken bile şöyle bir açıklama yaptı. Takımlarımızın otelden çıkıp stadyuma doğru hareket etmelerini talep ediyoruz. Ülke futboluna zarar gelmemesi için müsabakanın oynanması en doğrusu olacaktır demiş. Bak yani ülke futbolu maçı Araplara satarken zarar görmedi mi? Yani Arapların Atatürk'ü ve Türkleri sevmemesi yeni bir olay değil ki. Bu yıllardır böyle bilinen bir şey yani. Sen 100. yılda böyle bir maçı Araplara satarsan adamlar da bizimle böyle alay eder işte. Her ne kadar Türk düşmanı Arap kralını sevmesem de şöyle bir gerçeklik var ki parayı veren düdüğü çalar. Evet ben de böyle saçma sapan Türk düşmanı kurallar koyan adamları sevmiyorum ama öncelikle nefret etmemiz gereken kişiler bunlar değil. Ha bunlardan da nefret ediyorum, orası ayrı. Sadece öncelikli kızmamız gereken kişi TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi ve hükümetimiz. 100. yılımızda Atatürk'ü aşağılayan Araplara maç satanlar asıl suçlu olanlardır. Mehmet Büyükekşi'nin zaten bu ilk falsosu değil. Bayağı bir insan uzun zamandır istifasını istiyor zaten adamın ki bu olaydan sonra muhtemelen görevden alınır. Ama görevden alınınca sorun çözülecek mi? Tabii ki hayır. Ne Erdoğan ne de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan dün de bugün de bu olay hakkında hala herhangi bir yorum yapmadı. Maalesef en kritik, en kriz olduğu anlarda ortadan kaybolmak gibi kötü bir huyları var ikisinin de. Böyle kritik dış politikayla alakalı anlarda Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı da bir yorum yapmayacaksa kim yapacak? Gördüğünüz gibi Erdoğan dış politikada iyi falan değil. Bunu anlayın artık. Ki zaten bu gündemle birlikte onca lafın ardından İsveç'in NATO'ya girmesi konusu da arada kaynadı.
Reisin dış politikada yaptığı herhangi bir iş doğru değil. Eğer ki biz tepki vermeseydik, taraftarların böyle yoğun bir baskısı olmasaydı reis ve TFF başkanı bu maçı orada oynatacaktı. Neyse ki onca olaya rağmen Atatürk konusunda bir olmayı bildiğimiz için büyük bir rezilliği en azından çok da rezil olmadan kapattık diyebiliriz. Maça falan çıkılsa çok daha kötü olurdu yani. Uzun bir süre maça çıkılacakmış gibi medyayı manipüle etmeyi de denediler. Malum kanal A Spor takımlarımızın maça çıkmayacağı kesinleştikten sonra bile hala sanki maç oynanacakmış gibi haber yapmaya devam etti. Gerçekten komedi gibiydi. Herkes gibi ben de TFF başkanının istifasını istiyorum ama dediğim gibi asıl sorumlu TFF başkanı da değil. Her konuda yetkiye sahip, kimin nerede başkanlık yapacağını belirleyen kişi reis. Asıl sorumlu o. Bunu da akıldan çıkarmamak lazım. Adamlara para karşılığında resmen Atatürk'ü, 100. yılımızı, değerlerimizi sattınız. Siz böyle önemli değerlerimizi masaya koyarsanız adamlar da zaten Türk düşmanı yani istedikleri gibi parayı verdikleri için takılırlar. Ki maça çıkılmama kararı alındıktan sonra bile herifler bir ton problem çıkarttı. Fox TV ekiplerini gözaltına almışlar mesela. Takımların uçaklarının kalkmasına da bayağı bir zorluk çıkartmışlar. Neyse ki iki takım da sağ salim ülkeye döndüler. Bir sıkıntı olmadı. Bunlar böyle bir millet yani eliyle pilav yiyen adamlarla bir daha iş yapmazsınız diye umuyorum ama pek de sanmıyorum. Her ne kadar dün erken saatlerde sinirli olsam da ilerleyen saatlerde insanların bu kadar farklı fikirlerde olmasına rağmen birlik olup ortak bir değeri savunduğunu görmek gerçekten güzeldi. Tabi bazı Atatürk'ü kullanarak para kazanan Disney Plus'çı sanat sepet tayfamız da hemen böyle bir konuda spam oldular birden. Aras Bulut da bir tweet atmış. Disney Plus konusunda kendisinden böyle bir tepki görmemiştik. Aynı şekilde Recep İvedik abimiz de büyük harflerle Atatürk yazmaktan hiç geri kalmamış. Kendisi yine Disney Plus'tan paraları cukkalamıştı. İşte bunlar böyle arkadaşlar. Hani bazılarınız diyebilir ne güzel adamlar tepkilerini vermiş falan filan. Bunlar tepki falan vermesin. Samimi olsalardı daha öncesinde de verirlerdi tepkilerini. Bu konuda İrfan Can Kahveci'yi örnek verebiliriz mesela. Kendisinin nasıl futbol oynadığını bilmem. İyi veya kötüdür umurumda değil ama çıkıp sözleşmesi olmasına rağmen, hatta takım üstünden sözleşmesi olmasına rağmen tepkisini ortaya koymuş. Helal olsun. Olması gereken de zaten budur. Sanat sepet tayfa dediğimiz insanlar Disney Plus Atatürk dizisini kaldırırken böyle bir tepkiyi bırak gık bile çıkartmamışlardı. Samimi Atatürkçülük işte böyle olur. Her neyse, dün gerçekten tüm olanlara rağmen insanların birlikteliğinden dolayı 100. yılı hissettim diyebilirim. Ama işin gerçekliğine bakarsak her ne kadar Türk düşmanı Araplara racon kestik diye düşünsek de aslında adamlar Atatürk fotoğrafını günün sonunda bize açtırtmadı. Cemre Demirel de zaten bu söylediklerime benzer bir şey yazmış. Ben de bu konuda onun gibi düşünüyorum. Aslında rezil olmamıza rağmen rezilliği azaltarak kurtardık. Böyle ufak şeylerden bile mutlu oluyoruz çünkü bu adamlar bize yıllardır çok şey çektirdiler. Hala da çektiriyorlar. Ortada aslında hükümetimiz sağ olsun kazandığımız bir zafer yok ama yine de milli birlik ve beraberlik içerisinde olmamız güzeldi. Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Dün geceden beri yaşanan olayları size yorumlayarak aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.